Evet canlarım, günlerden pazartesi ve pazartesiye temizlik detayıyla başlamak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz, bilmiyorsanız ateşli hastalık sonrasında bir türlü toparlanamamak, 1,5 haftadır falan ev yıkılıyor. Bir pijama takımı almıştım. Şurada burada her yerde gezdi kendisi. Her yerde gezdi. Ve daha yeni gösterebiliyorum. Artık üzerimde görürsünüz duruşunu. Hiç denemedim bile. Sonra şuralarda görüyor musunuz? Minik minik keklerimiz var. Zeynep kek resitali verdi. Her yere saçtı gece.
Odak.
Uçak, evet.
Odak.
Evet. Uçak. Şurayı şöylecene bir yalandan toparladım. Ütülenecekleri falan üstüne attım. Görüyor musunuz? Böyle karışık karışık bir yer oldu. Valla bu ev nasıl adam olacak bilmiyorum şu anda. Burası da böyle arkadaşlar. Mutfak iyi çok şükür. Zeynep ne yapıyorsun? Hayır. Burada yine bir karışıklık var ama şurada arkadaşlarım 8 makine çamaşır ve tülenecekler var artık. Yani içinde tülenecek oldu artık. İnanılmaz tuhaf bir şey oldu. Dur annem, geliyorum bir saniye. Burası böyle karıştı. Yani duşakabinin içine bile kadar böyle sarı sarı oldu arkadaş. Bakmayınca gerçekten dağ oluyor her yer. Bir cins. Tamam anneciğim. Burada dün süpürge açıldı ama hiç alakasız bir şey oldu. Bu da ben arkadaşlarım. Şimdi artık bir video açılışı yapabilirim. Değil mi? Yani açılış değişik oldu yine. Olsun. Herkese merhaba. Ben Yağmur. YouTube kanalıma hoş geldiniz efendim. 5 Mayıs'a kadar 5 kilo veriyoruz serisinden devam ediyoruz. Ve efendim ben evi temizlemeden önce bir kahvaltı yapacağım. Onu da birazdan göstereceğim size. Ev yıkılıyor. Saat 2'ye geliyor ve ben temizlik yapacağım yemek sonrası. Bakalım akşama kadar ne kadarını yetiştireceğim. Ama böyle temizledikçe sizin rahatlayacağınızı hissediyorum. Çünkü ben de rahatlayacağım. Artık yeter dedim. Yeter yani gerçekten.
Bu ara ev yıkıldı ama artık bir toparlanma zamanıydı yani, yeter. Bence artık bir toparlayalım evimizi. Bir kendine gelsin, ben de kendime geleyim. Yani gerçekten her yeri böyle didik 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 temizleyeceğim. Ve sizi de videonun içerisine alacağım. Umarım sıkılmadan izleyeceğiniz bir temizlik videosu olur. Büyük ihtimalle bugün <laughs> videosunu düzenlerken ben de rahatlayacağım. Siz izlerken rahatlayacaksınız. Artık ben kahvaltıya geçiyorum. Enerjimi alacağım. Ve temizliğe başlayacağım.
Saat 2'ye 20 var ve şöyle çok az bir domates sosuyla bir yumurtayı kırdım arkadaşlar. Menemen gibi yaptım. Labne peynir koydum ama yemedik. Sadece zeytinden devam ettim. Çavdar ekmeğimden tükettim ve yanında sütlü normal granül kahve tükettim arkadaşlar. Onun haricinde bebeklerimizi falan da aldık. Kızıma böyle kahvesini falan yaptık. Güzel bir şekilde kahvaltı yaptık.
Saati görebiliyor musunuz efendim? 14.26. 14.26, yarım saatte güzel bir kahvaltı yaptım. Şimdi artık temizliğime başlayacağım. Tipim falan hiç umurumda değil. Çünkü temizlik tipi bakımlı bir insan tipi istemez. Hiçbir zaman yani normal ev halimle arkadaşlarım çekiyorum. Biraz görsel olarak rahatsız etmiş olabilir ama özür diliyorum. Artık temizlik kısmında görüşüyoruz. Hadi bakalım, bana kolay gelsin. Size de iyi seyirler. Evet, şimdi işe şuradan başladım arkadaşlarım. Çamaşır suyunu döktüm. Böyle her yere bocaladım ama yarım şişeyi falan döktüm bu arada. Şimdi açarım anneciğim ben sana. Ve buraları güzelce fırçayla böyle güzel güzel fırçalayacağım. Ondan sonra bırakacağım burayı. Tuvaleti de aynı şekilde yapıp bırakacağım. İşlerimi yaparken buralarda bir yandan olsun dedim. Bir tek çamaşır suyuyla geçirebiliyorum. İnşallah bu sefer tekrar geçer. Bu arada linç tayfa gelmeden bir söyleyeyim. Aslında çok umurumda değil ama linçlenmek falan. Arkadaşlar 29 aylık olmak üzere bir kızım var. Kız çocuğu gibi değil, erkek çocuğu besliyorum. Aslında dışarıda beslenmesi <laughs> gereken ve büyütülmesi gereken bir bebeği ben evde şu an nacizane büyütmeye çalışan bir anneyim. Hastalıktan çıktım ve gerçekten çok yorgundum. Eşim hastalandı, kızı hastalandı. Bayağı bir süredir ev temizlik görmedi. Olabilir. Böyle şeyler onunla olabilir. Kınamayın, başınıza gelir.
You were there when I was here, falling like tears. You say you came You didn't, don't have to pretend that you want me, 'cause you don't care. I don't need friends near you. If I tell you something, I can live without you. But I always say that I don't want to, 'cause I'm really stuck all about you. I deny it, but I really like you. Baby, I wanna be you, wanna know why. I'm not being your first, but the last one. I'm not good to be your life, I just wanna know. If I tell you something, oh, baby, I'm still thinking about you. Oh, if I tell you something, oh, baby, I'm still thinking about you. Oh, yeah, yeah. You were there when I was here, falling like tears. You say you came, you didn't, don't have to pretend that you want me, 'cause you don't care. I don't need friends near you. If I tell you something, I can live without you. But I always say that I don't want to, 'cause I'm really stuck all about you. I deny it, but I really like you. Baby, I wanna be you, wanna know why. I'm not being your first, but the last one. I'm not good to be your life, I just wanna know. If I tell you something, oh, baby, I'm still thinking about you. Oh, if I tell you something, oh, baby, I'm still thinking about you. Oh, yeah, yeah. You were there when I was here, falling like tears. You say you came, you didn't, don't have to pretend that you want me, 'cause you don't care. I don't need friends near you. If I tell you something, I can live without you. But I always say that I don't want to, 'cause I'm really stuck all about you. I deny it, but I really like you. Baby, I wanna be you, wanna know why. I'm not being your first, but the last one. I'm not good to be your life, I just wanna know. If I tell you something, Oh, baby, I'm still thinking about you. Oh, if I tell you something, oh, baby, I'm still thinking about you. Oh, yeah. You were there when I was here, falling like tears. You say you came, you didn't. Don't have to pretend that you want me, 'cause you don't care. I don't need friends near you. If I tell you something, I can live without you. But I always say that I don't want to, 'cause I'm really stuck.
Ara öğün yapıyorum canlarım çünkü yoruldum. Evi de göstereceğim birazdan.
Be your first, but the last one. I'm not good to be your life. I just wanna know if I tell you something. Oh, baby, I'm still thinking about you. Oh, if I tell you something, oh, baby, I'm still thinking about you. Oh, yeah.
Evet, şu an aklımda tek soru var. Dinleneyim mi? Evimi toplayayım, yemek mi yapayım? Bilemedim. Galiba önce yemek koyacağım. Sonra evi toplamaya devam edeceğim. Çünkü bu ev adam olmaz. Yavaş yavaş toplamam gerekiyor. Oh, bitmedi. Bitmiyor iş. Bitmiyor arkadaşlar. Bugün zaten bu kadar geç olacağını biliyordum yani. 2.30'da başladım. Saat 5'e 10 var şu anda ve ne yapacağımı bilmiyorum. 6.30'da işim geliyor. Neyse bakalım. Devam.
Yemek sonrası şöyle dedim, bir kalorime bakayım, 240 kalori yakmışım.
Evet kızlar, akşam aslında çekmiştim ama sesle alakalı bir problem yaşamışım, fark etmedim. Akşam yemeğinde 2 tabak yeşil mercimek çorbası içtim. Yanında taze fasulyeden 2 kepçe aldım. 2 ufak kaselerden de cacık yedim. Bir tane de çavdar ekmeğimden yedim. Onun haricinde hiçbir şey tüketmedim. Çayın yanında da 2 tane tatlı tükettim. Balkabağı tatlısı. Ve konuyu kapattım. 8.30-9 gibi konu kapandı arkadaşlar. Ve şu an sudan devam ediyorum. Saat 12.30 oldu. Bu videoyu kapatıyorum izninizle. Eğer ilk defa kanalıma denk geldiyseniz abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ya da yorum yapmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.